AK Parti yerel seçime hazırlık için belirlediği takvim ve yol haritasına göre çalışmalarına devam ediyor. Parti bu kapsamda dokuz Kasım'da başlayan ve dün tamamlanan belediye başkanlığı aday adaylığı başvuru sürecinin ardından yirmi altı Kasım Pazar günü temayül yoklaması yapacak. Aday belirlemedeki önemli kriterlerden biri olarak görülen yoklama çalışmalarına yoğunlaşan parti, öncelikle sürecin sağlıklı yürütülmesi için seksen bir ilde temayül komisyonları oluşturdu. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu ve Merkez Yürütme Kurulu üyeleriyle milletvekillerinden oluşan komisyonların gözetim ve denetiminde yapılacak yoklamada Türkiye genelinde yaklaşık yüz altmış bin AK Partili oy kullanacak. Tarafsızlığın korunması amacıyla komisyon üyesi olacak milletvekillerinin kendi seçim çevreleri veya memleketlerinde görevlendirilmemesine özen gösterildi. Dijital ortamda tüm Türkiye'de aynı anda yapılacak yoklama sürecinde komisyonlar belirlendi. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin başkanlığındaki komisyon Kocaeli ile ilgilenecek.